Efendim İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, Hanefi mezhebinin kurucusu, büyük imam, muhteşem imam. Onun bir duası var, hemen paylaşıyoruz. İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam'ın doğduğu sene vefat etmiş. Daha doğrusu İmam-ı Azam'ın vefat ettiği sene İmam-ı Şafii doğuyor, birbirlerini görmemişlerdir. Ama İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam'ın mezarını ziyaret ettiğinde <clears throat> Irak'ta, Bağdat'ta namaz kıldığında kendi mezhebine göre değil, kendi içtihadına göre değil, İmam-ı Azam'ın içtihadına göre hareket ediyor. Bu büyük imamın mezarının yanında kendi içtihadımla hareket etmekten utandım diyor büyük imam. Büyük imamın yanında. <clears throat> Efendim şunu söyleyebiliriz. Bir gün İmam-ı Azam'a diyorlar ki tüccarmış İmam-ı Azam. Hatta bir gün kumaşı sererken Bismillahirrahmanirrahim diyor. Sonra utanıyor, ben Allah'ın adını burada kullandım diyor. Kumaşı satmıyor. Bu kadar hassas. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri şunu söylüyor. Bir gün diyorlar ki gemi battı, senin malların da gitti. Bir şey söylemiyor. Biraz sonra koşuyorlar, diyorlar ki İmam, gemi battı, senin malların kurtuldu. Bir şey söylemiyor. Elhamdülillah diyor. Niye elhamdülillah diye soruyorlar. Demin gemi battı, mallarım gitti dediğinizde içimde bir üzüntü olmadı. Dönüp bana hayır senin malların kurtuldu dediğinizde içimde bir sevinç olmadı. Hiç değişmedi içim. Onun için Allah'a hamd ettim diyor. Böyle bir insanın duasına dua edilir yani. Değil mi böyle sevgili hocam?
Evet.
Kalbi hakikaten Allah'la dolu bir imamın bu duası. O yüceler yücesine isyan ettim, günahlar içine düştüm. O işte o adam diyor ki isyan ettim. Biz de diyoruz ki biz cennete gittik zaten, elimizde belge var diyoruz. Biz böyle bakıyoruz. İmam-ı Azam diyor ben isyan ettim. İşte gerçek mümin bunlardır. O terbiye eden, o çok merhametli olandır. O bağışlayandır. Allah her şeye gücü yetendir. <clears throat> Kul muhtaç oldukça çokça verendir. Ey mennan, istemeden de veren, kul sıkışmasa da veren sadece sensin. Ey beni yaratan, bak senin için gözlerim yaşarıyor. Senin için ağlıyorum. Sen de tövbemi kabul et. Hatalarımı bağışla. Ya Rabbi, isyanıma, nefsime mağlup oldum. Bilemiyorum ki bunun sonunda kurtulacak mıyım? Büyük imamın Allah'a yakarışı bu. Yoksa helak mı olacağım? Evet, evet diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Günahlarım günden güne artıyor. Diğer yandan ömrüm günden güne azalıyor. Farkındayım. Sana yöneldim Allah'ım. Sana yöneldim Allah'ım. İşte şimdi ölüm yatağında, ne kadar hoş. Şimdi ölüm yatağında insanların önünde uzanmışım. Şu zayıf kuluna merhamet et. Ey merhamet edicilerin en güzeli. Efendim sadece bir